Evinizdeki bebek ne kadar acizdi? Sonsuz aciz. Kime ağlıyor? Anne babaya ağlıyor. Başkasına ağlasa bir anne baba gibi iş yaptıramaz. Sen ne kadar acizsin Osman? Sonsuz. Demek ki Osman acizliğimizi anlamaktan sonra çok önemli bir konu daha var. Hangi kapıyı çalacağımız. İşte sonsuz kuvvet sahibi Allah seni başka kapılarda görünce hiç memnun olmuyor. Ne oluyor biliyor musun? Kalbimizdeki putlar ortaya çıkıyor. Evdeki Refika dese ki kalbimde şuna da yer var. Kabul eder mi insan? Etmez değil mi? Biz niye kabul etmiyorsak kainatın sonsuz sahibi de o yüzden demek ki kabul etmiyor. O kalp benim yerim. Kalp ayne-i samet, kalp mahalle iman. Başka sevgili istemem diyor. Ve sen başka putları oraya koyduğunda o kalbi terk ediyor. Demek ki sadece acizliği anlamak yeterli mi? Değil. Acizlikten sonra ikinci basamak ne? Hangi kapıyı çalacağını, hatta daha güzel hale getirelim mi? Hangi kapıda ağlayacağını bilmek. Değil mi? Devam.